Migros markete geldik. Migros'ta patates yedi doksan beş, soğan sekiz kırk beş. Migros'ta üzüm on dört yetmiş beş, domates beş yetmiş beş. Migros fiyatları. Elma fiyatları. Evet, Essen Market'e geldik. Şu şekilde. Evet, Essen'e geldik. Soğan sekiz doksan, patates on seksen, limon yirmi dört, domates yedi seksen beş, biber on yetmiş beş, patlıcan on doksan beş, marul, dereotu, soğan şu şekilde.
Bir hafta olacak neredeyse. Problem.
Köy biberi, kavun beş kırk beş, elma on iki doksan beş.
Aynı benim de. Evet, başakının yaptığım şeyi diyor, Monti. Dur bak, güzel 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 güzel. Monti değil mi?
Üzüm.
Monti, Monti.
Özpaş Market'e geldim. Evet, Özpaş'a geldik. Domates var. Evet, Özpaş fiyatlar. bir yetmiş beş karpuz, kavun yedi doksan beş, şeftali on doksan, muz otuz üç doksan, armut, nektari. Fiyatlar bu şekilde.
Merhaba, gezmeye çıktık biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.